Şahane Hayatım yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Şebnem'in mutlu olmasını dilerim. Videomu beğenerek sayınızı göstermiş olursunuz. Dizinin yeni bölümünde Şebnem mesajın kimin attığını araştırmaya başlayacak. Onu da annesini arayanın kim olduğunu, neden annesinin tedirgin olduğunu ve aynı mesajın ona gelmesinden dolayı da o hem tedirgin olacak hem de bunun kimin gönderdiğini bulmaya çalışacak. Aysel oğlunun kayıp olması ve eski kocasının oğlu için endişelenip Aysel'i tehdit edecektir. Aysel eski kocasının tekrar geleceğini öğrenince gelmemesini ve oğlunu bulacağını söyleyecektir. Onur'a da Şebnem'e de mesaj atan Ahmet'tir ve bu yakında ortaya çıkacaktır. Melisa da Onur'dan şüphelenecek ve garip olduğunu fark edecektir ama bunu cezaevinden yeni çıktığı için psikolojisini bozulduğunu ve yakında düzeleceğini düşünecektir. Deniz sevgilisinin Şebnem'i öldüreceğini öğrenince Şebnem'e karşı hem suçluluk hem de ona ihanet ettiği için pişman olacaktır. Şahane Hayatım analiz videom burada sona ermiştir. Bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yazarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.